Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Hayat-ı insaniyenin vezaifinden biri de kendi cüz sıfatlarının şuunatını, Hâlık'ın külli sıfatlarını, şuunatını fehmetmek için bir mikyas yapmaktır. Ama alem-i ahirette haşirdeki şuunat-ı azimesini ve kıyamette emvatın ihyasıyla ahval-i umumiyesini fehmetmek için ancak güz mevsiminin kıyametiyle baharların haşri, haşir ve kıyamet-i kübrada Halık'ın şuunatına mikyas olabilir.
Kendi cüz'i sıfatlarını, Halık'ın külli sıfatlarını fehmetmek için bir mikyas yapmaktır. Cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim. Burası ene bahsi yiğidim. Bize insan hayatı niçin verilmiş? Bir gayesi de bu diyor. Kendisine verilen sıfatları vahidi kıyası yapacak. Yani mukayese unsuru yapacak. Ondan Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını bilecek. Mesela insan bir ev yapıyor. Önce içinde bir ev yapma iştiyakı doğuyor. İçinde bir arzu doğuyor. Sonra ev yapmaya karar veriyor. Sonra nasıl bir ev yapayım? Onun planını çiziyor. Ondan sonra temelini atıyor ilahir. Bunu vahidi kıyası yapıyoruz. Cenab-ı Hak önce bu kainatı yaratmayı istedi, irade etti. Hadisi kutsi var ya, küntü kenzen mahviyen fe ahbabtu en urefa fe halaktul halka liya'rifuni. Ne diyor? Ben gizli bir hazineydim, bilinmeye muhabbet ettim, mahlukatı yarattım. Demek ki önce Cenab-ı Hak bilinmek istedi, bu kainatı yaratmayı istedi. İşte buna şuunat deniyor. Sonra karar verdi yaratmaya, o sıfat oluyor. Karar, irade sıfat oluyor. İradeden önce geliyor şuunat. Yani şuunat sıfatları harekete geçiren şeyler yani. Derste misal veriyoruz ya bazen. İnsanın içine bir merhamet duygusu uyanıyor. Bu şendir, insanın bir halidir. Sonra karar veriyor ki bu fakire bir sadaka vereyim. Karar verdi mi o irade oluyor. Elini cebine sokması ne oluyor? Kudret oluyor. Bunları faaliyete geçiren ne? O merhamet duygusu. Cenab-ı Hakk'ın kendini bildirmesi şen, şuunat oluyor. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim. Bu şen oluyor. Bu kainatın yaratılmasının temeli oluyor.
Nasıl bir kainat yaratayım? Kainatı her şeyiyle ilminde planlıyor Cenab-ı Hak. Her şeyin ama sonra o ilimdeki plana göre mahlukatın temelini atıyor. Nur-u Muhammed'i ilk mahluktur. Ondan açarak bütün alemleri yaratıyor. Biz kendi yaptığımız bir şeyi ölçü aldık. Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını anladık. Ben nasıl görüyorum? Cenab-ı Hak basir görücüdür. Ama benim görmem mahluk. Bu bir kaidedir. Ruh mahluk mu? Evet. Ruhun sıfatları da mahluk mu? Evet. Ölüm de mahluk mu? Evet. Bizim görmemiz mahluktur. Bizim görmemiz Cenab-ı Hakk'ın görmesine benzemez. Cenab-ı Hakk'ın zatı bizim zatımıza benzemediği gibi, hiçbir zata benzemediği gibi sıfatları da hiçbir sıfata benzemez. Cenab-ı Hakk'ın kudreti var, bu bir sıfattır. Ne güneşin cazibesine benzer, ne dünyanın dönmesine benzer, ne benim şu kitabı tutmama benzer. Efendim, bunlar hep kudrettir. Hepsi kudrettir ama Cenab-ı Hakk'ın kudreti bunların hiçbirine benzemez.
Niçin benzemiyor Gül dedem?
Çünkü bunlar mahluktur yiğidim. Nasıl böyleyse zatı benzemediği gibi sıfatları da benzemez. Kudreti benzemediği gibi görmesi de benzemez. Allah'ın görmesi hiçbir görmeye benzemez yiğidim. Bizde de iki çeşit görme var biliyorsunuz, birbirine benzemiyor. Biri rüyada görüyoruz. Hani Necip Fazıl diyor ya rahmetli, gözsüz görüyorum rüyada nasıl? Hakikaten rüyada nasıl gözsüz görüyoruz? Gözlerimiz açıkken bu odayı görüyoruz. Gözümüzü kapatıyoruz, İstanbul'u görüyoruz. Nasıl bir şey? Gözümüzü açıkken dünyadaki dostlarımızı görüyoruz. Uyuyoruz, dedemizi görüyoruz. Hatta ölmüş dedemizi görüyoruz. Ayrı alemleri görüyoruz. Bizde bile iki çeşit görme var ki birbirine benzemiyor. Cenab-ı Hakk'ın görmesi hiçbir görmeye benzemez. Niçin? Çünkü bütün görmekler mahluktur. Allah'ın görmesi Halık görmesidir. Ama bizde bu görmeler olmasa Cenab-ı Hakk'ın görmesini bilemeyiz. İrade olmasa iradesini bilemeyiz. Kudret olmasa kudretini bilemeyiz. Merhamet olmasa Allah'ın rahmetini bilemeyiz. Bizde gazap olmasa Allah'ın kahrını bilemeyiz. Bunların hepsini bilelim diye hepsini Cenab-ı Hak bizlere vermiş. Görme, işitme, rahmet, merhamet, kahır, azap hepsini bize vermiş.
Güz mevsimin kıyametiyle baharların haşri cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bunu nasıl anlayacağız? Burada vahidi kıyası yok. Bütün insanlar birden dirilecek. Bütün hayvanat birden dirilecekler. Bunu nasıl anlayacağız? Bunu anlamak için ne yapacağız? Bu misal bizde yok ama baharda var. Bizde küçük misali var. Nedir? Gece ölüyoruz, gündüz diriliyoruz. Sabah diriliyoruz. Ufak bir misali. Ama haşirde bütün insanlar birden diriliyorlar. Bunu nasıl anlayacağız? Güzde ölen bütün bitkiler baharda birden yeryüzünde fışkırıyorlar. Cenab-ı Hak da öyle buyuruyor ayet-i kerimede. Nasıl buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kezalikel huruc diyor. Sizin hurucunuz da böyle olacak. Nasıl baharda bütün nebatat birden yeryüzüne çıkıyorsa sırayla değil. Hep birden çıkıyorlar. Bir ağacın yaprakları tek tek açılmıyor da sırayla değil, toptan çıkıyor. Nasıl böyleyse siz de ahirette mahşere toptan çıkacaksınız. Onu anlamanın da ölçüsü bizde yok. Ölçüyü güzde ve baharda arayacağız.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Şen en yakın manası hal demektir. İnsana uygulasan kabiliyet deniyor ona. İnsanda şen, kabiliyet, insanın kabiliyeti var ama Cenab-ı Hak için şen kullanılıyor. Şuunat deniliyor. Mesela bilinmek istemek bir şuunattır. Mesela rezzakiyet, malikiyet, halikiyet şuunat oluyor. Terzik bir fiildir. Rızıklandırmak. Rezzak isim ama rızık vericiliği vardı. O hal onda vardı tabiri caizse. Ona kabiliyet demiyoruz da ona şen diyoruz. Cenab-ı Hakk'ın halikiyeti vardı ama hiç mahluk yaratmamıştı. Ama yaratıcılığı vardı. O şen Cenab-ı Hak'ta vardı. Zatında bunlar var. Malikiyeti vardı, rububiyeti vardı, hepsi vardı ama hiçbir şey de yaratmamıştı. Bu şuunatı Cenab-ı Hak efallerle, fiillerle ortaya dökünce isimler tezahür etti. Terzik fiilini icra edince Rezzak ismi tecelli etti. İhya fiilini icra edince Muhyi ismi tecelli etti. Tasvir fiilini icra edince Musavvir ismi tecelli etti. İlahir. Şen daha geniş. Lezzeti mukaddese, ferah-ı münezzehe, bunlar da şuunat. Rezzakiyet, hakimiyet, malikiyet, rahimiyet, rububiyet, bunlar da şuunattır yiğitlerim. Evet yiğidim, bir aşr-ı şerif okur musun? Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ أَحَدٍ ثُمَّ انصَرَفُوا صَرَفَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.